Destek verin, doğaya can verin. Teşekkürler.
Tek kaynağı ormanlarımız, ağaçlarımız, fidanlarımız. Onları koruyalım. Çocuklarımıza, çocuklarımıza yeşil bir dünya bırakalım. Geri dönüşüme, geri dönüşüme lütfen destek verelim. Teşekkürler.
Zaten bir ton kitapta 17 tane yetişkin çam ağacımız kesiliyor. 400 ton da su harcıyor.
Kitap ve defterleri lütfen, lütfen çöpe atmayalım, yakmayalım. Unutmayalım ki kitap ve defterlerimizin
Defterlerimizin tek kaynağı fidanlarımızı, ağaçlarımızı, Koruyalım.
Çok teşekkürler küçük bey, çok sağ olun.
Geri dönüşüme destek verin, doğaya can verin. Teşekkürler.
2011 yılında, 2011 diyorum, yaklaşık 5 yıl önce 11 yaşında bir torunum var. Onun teşvikiyle bu işe başladım. Çöpün yanında kitapları buldu, getirdi araca attı. Dedim kızım bunları ne yapacaksın dedi. Baba dedi ya okullara verelim ya geri dönüşüm kutularına atalım. Bunlar yazık dedi. Bunlar dedi, hep bizim fidanlarımız, ağaçlarımız. Dedi benim için dedi bunları toplar mısın? Dedim kızım ben bu işi hiç yapmamışım, beceremem. Hemen başladım bu işe. Yaklaşık bir ay kadar dolaştım. Herhangi bir kazanç elde edemedim. Daha doğrusu zarar ettim. Ondan sonra söz verdim. Her yıl dedim bir ay boyunca yapacağım. Bir ay değil de bu senenin 12 ayına döndü. Sürekli 5 yıl boyunca bu işi yapıyorum. Bundan aynı zamanda gelir de elde ediyorum. Biriktirdiğim kitapları, işe yarayan kitapları öğrencilere ücretsiz olarak dağıtıyorum. Yazık Konak'ta da bir kütüphanemiz var. Bu kitaplarımızı, işe yarar kitapları oraya ücretsiz olarak bırakıyorum. Öğrencilerimiz faydalanıyor.